Derinleşmiş lan bura.
Yürü Alperen, suyun içinde yürü şöyle. Aşağı derin yere gelme oğlum, şu aşağı doğru yürü.
Alperen olsaydı burada size gösterirdi nasıl yürüleceğini.
Allah düşüyordum.
Korkma lan, gir lan, gir içine.
Derinleşmiş lan bura.
Yürü Alperen, suyun içinde yürü şöyle. Aşağı derin yere gelme oğlum, şu aşağı doğru yürü.
Alperen olsaydı burada size gösterirdi nasıl yürüleceğini.
Allah düşüyordum.
Korkma lan, gir lan, gir içine.
Oh man. Oh man.
Arkadaşlar, bazı insanlar hiç bir şey yapmadan videoyu izletebiliyormuş. Ben de izletmeye çalışacağım. Bay bay. Şaka yaptım. Hadi bay bay. Arkadaşlar, bazı insanlar hiç
Saçlarını boyamaya hazırsın ama zarar görmesinden mi korkuyorsun? İşte dört basit öneri. Palette gibi boyarken görmesinden mi korkuyorsun? İşte dört basit öneri. Palette gibi boyarken bakım yapan bir boya kullan. Uygulama süresini aşma. Boyama sonrası bakımını unutma. Uygulama süresini
Evet arkadaşlar, 100 izlenme için.